Devam ediyor. Amerika'nın son dönemdeki en başarılı rap sanatçısı olarak gösterilen Flo Rida 7 Eylül'de İstanbullularla buluşuyor. Türkiye Jokey Kulübü'nün ev sahipliğindeki konser ücretsiz.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow.
Whistle, Wild Ones, Good Feeling şarkılarıyla dünya çapında şöhrete kavuşan Flo Rida, Türkiye Jokey Kulübü'nün düzenlediği Uluslararası Yarış Festivali kapsamında Türkiye'ye geliyor. Flo Rida'nın 7 Eylül'de Veliefendi Hipodromu'nda vereceği konser ücretsiz olacak.
Yes, I can. Down, better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me.
Flo Rida konserde bu yıl çıkaracağı yeni albümünden de parçalar seslendirecek. Flo Rida 2008 yılında Amerikalı rapçi T-Pain'e seslendirdiği Love şarkısıyla adını duyurdu. Özellikle geçtiğimiz yıl çıkardığı Wild Ones albümüyle de müzik listelerinin üst sıralarında yer almayı başardı.
Whistle, baby, whistle, baby. Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Yeah, come on, whistle, baby.
Evet, artık ana haberi noktalamanın zamanı geldi. Gelişmeleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz.